Konuğumuz Sayın Erkan Yağcı, Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Erkan Yağcı, Antalya üç T gündeme konuk oldu. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş, hoş bulduk. Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, ince, uzun bir yoldan geçiyor sanki işletme sahipleri bugünlerde, koronavirüslü günlerde. Şeyi merak ettim Erkan Bey, şimdi işletme sahipleri müşteri alamıyorlar. Evet, oteller kapalı. Fakat Mayıs ayında böyle geçeceği belli oldu. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül değerlendirilecek büyük ihtimalle. İşletme sahipleri şu an ne, ne yapıyorlar? Yani e, nasıl acaba toparlarız kendimizi diye önlerinde bir yol haritası var, bir plan program var. Ona göre hazırlanıyorlar mı? Yoksa amiyane tabirle dükkanın önüne tabureye attık oturuyoruz, bakalım iki ay sonra ne olacak diye bekliyor muyuz? Nedir durumları, işletme sahiplerinin durumu?
Ee, öncelikle Hatice Hanım, e, program davetiniz için teşekkür ederim. E, bize de fırsat veriyorsunuz e, buradan e, dinleyicilerimizi sektör hakkında bilgilendirmek için. E, tabii turizm sektöründeki e, yatırımcılarımız e, e, çok dinamik insanlar. Yani e, biliyorsunuz turizm sektörü e, çok dinamik, heyecanlı ve yoğun bir e, sektör. Dolayısıyla hiçbirimize e, oturup beklemek e, çok e, alışkın olduğumuz bir durum değil. E, normalde biz bu dönemde otellerin e, yaz konseptinin başı, başladığı ve yoğun bir tra- turist trafiğinin olduğu bir dönemi kapsıyor. Biz buna alıştık yıllardır. <clears throat> Tabii yaşadığımız süreç çok e, hassas bir sürecin e, içinden geçiyoruz. E, dünyanın tabii e, belki de tarihe tanıklık ediyoruz. E, bir krizle karşı karşıya, salgın kriziyle karşı karşıyayız. Tabii bu dönemde e, biz ilk Türkiye'de vakaların çıkmaya başladığı tarih on bir Mart'ta hatırlarsanız. Biz o dönemde tam böyle artık işletmelerimizde bakım, onarım e, faaliyetlerimizin başladığı ve bir Nisan gibi artık e, sezona başlayacağımız bir dönemde e, bu olayları yaşamaya başladık. Dolayısıyla e, şu an herkesin açık bekleyen e, durumu e, tam tesisler açılmaya hazırlanırken böyle hayatın durduğu, tesislerin de e, durduğu bir noktaya geldik. E, aslında şu an herkesin yaptığı e, ve beklediği beklentisi işte bu normalleşme süreci başlarsa hemen işe başlayacakmış gibi e, hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, bu hazırlıklar başlamıştı zaten. İşte bu dönem içerisinde
Nedir o hazırlıklar işte? Yani mesela yurt dışından bağlantılar mı kuruyorsunuz, kurdunuz mu? Var mı gelecekler e, yurt dışından?
Hatice Hanım, e, tabii e, biz bu bunlar bunların hepsini biz sezon başlamadan önce yaparız.
Aha. Nedir o hazırlık?
E, genelde biz Mart ayında ve Nisan'ın bir kısmında işletmelerimizle ilgili bakım onarım çalışmalarını, faaliyetlerini e, yaparız. Tabii bu işlem başla, baş, başlayınca e, tabii bekleyen e, bir takım bakım onarım işlerimiz var. E, bazı tesislerde bu süreci uzattılar e, işte e, işler durduğu için ve Hafta sonları sokağa çıkma yasakları olduğu için tabii bu faaliyetler oluyor bazı tesislerde. Herkese değil tabii ki. Onu, e, diğer taraftan da işletmelerde açıkçası şu an bir bekleme modu var. E, biz işte ilk beklediğimiz şey uçuş trafiğinin açılması. Trafik açıldıktan sonra da işletmelerimizi hazır halde e, bekletiyoruz. E, şu an açıkçası yaptığımız e, işlerden bir kısmı bu. İkinci noktada da e, bir normalleşme e, sürecinden bahsediliyor. Bu normalleşme süreci başladığında işte biz otellerimizi hangi koşullarda nasıl açacağız? Bu virüs salgınına karşı ne tür tedbirler alacağız? Personel eğitimleri olsun. Bazı tesislerimize bu tür hazırlıklar yapılıyor. E, ve bununla ilgili e, personele eğitim e, veren tesislerimiz de var online olarak. Dolayısıyla bir hazırlık sürecini e, ifade ediyor. Yani bir anlamda bakım onarım, bir anlamda da normalleşme başladığında e, salgına yönelik ne tür tedbirler alacağız? Bu tür çalışmalar yapılıyor.
Peki bu çalışmaları Antalya İl Sağlık Müdürlüğü ile koordineli mi gidiliyor? Yani Antalya İl Sağlık'tan birileri geliyor işletmeye, personele kurs, ders mi veriyor, eğitim mi veriyor? Yani böyle bir çalışma var mı?
Tabii bu çalışma bakanlık, bakanlık, bakanlık nezdinde yapılıyor bu çalışma.
Hijyen koşullar.
Şu an e, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın liderliğinde ilgili bakanlıklar, Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Çevre Bakanlığı gibi. E, bunun yanında sivil toplum örgütleri var. İşte bizim federasyonumuz var, TROFED ve e, bağlı birliklerin olduğu çalışmada da e, genel bir e, komisyon çalışması yapılıyor. E, bunun yanında işletmelerimize de genel hijyen eğitimleri veriliyor. Zaten bizim e, kendi işletmelerimizde biz aylık iki ayda bir personelimize yönelik e, hijyen eğitimleri veriyoruz e, kendi kalite departmanlarımızın nezdinde. E, tabii bu, bu süreçte bunları değerlendiriyoruz. Bunun yanında salgına özel yapılan çalışmaları da takip ediyoruz. İşte bir an önce bu çalışmalar e, tamamlandığında da biz bunları işletmelerimize nasıl uyarlayacağız, uygulayacağız? Bu tür ön hazırlıklar yapılıyor.
Peki bu süreçte belki biraz da e, işletme sahiplerinin ve gelecek turistlerin e, önünü görebilmesi için belki de bilemiyoruz, bir sertifika programı geliştirildi. Bakanlık da bunu açıkladı. E, sertifikayı aldığı zaman otelciler, otel sahipleri, işletme sahipleri daha mı özgüvenli olacak? Yani bizim otelimizde hijyen en üst noktada diye onun verdiği bir özgüven mi olacak? Nedir bu sertifika olayı?
Ya tabii şöyle bir şey, Türkiye turizmi e, dünyada başarı hikayesi yazmış bir sektör. Antalya'da bu Türkiye turizminin e, başkenti. Biliyorsunuz geçen yıl Antalya'ya on beş buçuk milyonu aşan bir yabancı turist geldi.
Evet.
Dolayısıyla e, bu konuda zaten hijyen konusunda Antalya e, son derece tesislerimiz iyi noktada. E, bu dönemdeki hassasiyet açıkçası bu kovid on dokuz salgınıyla e, bağlantılı bir e, ön hazırlık yapılıyor. Yani bu salgını bir salgınla karşı karşıyayız ve bunun e, önlenmesi için de e, asgari seviyede işletmeler neler yapabilir? Bu tart-, e, tartışılıyordu açıkçası. E, bu, bu, e, bu unsurun iki tane açıkçası e, bacağı var. Birincisi, uluslararası tur operatörlerinden şöyle e, talepler geliyor. E, işte işletmeler açıldığında ne tür hazırlıklar yapılıyor e, noktasında e, böyle sorular geliyordu bize.
E, diğer noktada da misafirlerimiz işte ben tatile gideceğim ama tatile gittiğimde de gittiğim işletme e, ne tür önlemler alıyor? E, çünkü bu dönemde e, biz şunu artık kesin olarak öngörüyoruz ve biliyoruz ki e, yeni turizm trendinde önümüzdeki altı ay ve yedi ayda ve iki bin yirmi birin bir kısmında da e, misafirlerimize bir hijyen e, odaklı bir hassasiyet oluşacak. Yani hijyene daha önce önem verecek. Yani bizim bugüne kadar alışılagelmiş olduğumuz e, hijyen kurallarının haricinde e, böyle daha fazla ilgi ve e, yoğun bir e, hijyene yönelik tedbirler isteyecekler. Bir, bu, dolayısıyla bu, bu noktada da psikolojik anlamda misafirleri rahatlatacak önlemleri almamız gerekiyor. E, üçüncü noktamızda tabii ki biz kendi personel için de bu son derece önemli. Çünkü bizim hem misafirler hem de çalışanlarımıza karşı sorumluluğumuz var. Yani kendi çalışanlarımıza da işte bu salgının ne olduğunu, buna karşı kendilerini nasıl korumaları gerektiğinde e, ihtiyaçlar vardı. Tabii bu çalışmalar e, sonuçlanmadı henüz bakanlığımız tarafından. Tabii bu sonuçlandığında tüm bu soruları e, giderecek bir e, çalışma olacak. E, dolayısıyla e, e, bu çalışmayı biz de bekliyoruz. Ama şunu da belirteyim.
Yani son şekli henüz verilmedi diyorsunuz.
Evet, buradan onu
Yani çalışma henüz son şekli verilmedi sertifika için.
evet özellikle evet özellikle şunu da belirtmek istiyorum burada. E, çok soru geliyor bize de bununla ilgili. Yani çalışma e, devam ediyor. Önümüzdeki günlerde e, açıklanmasını biz de bekliyoruz. Aa, şunu da ama belirtmemde fayda olabilir. Şu an tüm ülkelerde yani salgın krizini yaşayan e, dünyada hemen hemen hiçbir ülke kalmadı. Ve bizim rakip destinasyon olarak gördüğümüz İspanya, İtalya gibi, Yunanistan gibi tüm ülkelerde de açıkçası e, bu sertifikaya yönelik kendileri de bu çalışmaları başlatmış durumdalar. E, Portekiz dahil buna. E, tabii Türkiye bunda daha önce başladı bu işe. E, öncü e, rolünü üstlenmeye e, çalıştık burada. E, hemen hemen yani bizim yaşadığımız bu sıkıntılar ve bu soru işaretleri bizim rakip gördüğümüz tüm destinasyonlarda onlar da aynı süreçten geçiyor. E, çünkü dünyada bu yaşanan salgın krizine karşı e, daha önce hiçbir e, deneyim yaşanmadığı için herkes bunun e, nasıl çözüleceğini ve ne tür önlemler alması, alınması gerektiği konusunda çalışma yapılıyor. E, biz de ülke olarak, işte sektör olarak da bize bu noktada elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla biraz el yordamıyla galiba dünya ülkeleri de, turistik ülkelerde ve Türkiye'de ne yapabiliriz'i bulmaya çalışıyorlar. Peki tartışılan bir diğer konu da bu her şey dahil sistemi. Her şey dahil sistemine karşı çıkanlar, bunu eleştirenler, bunun olmaması gerektiğini ya da Türkiye'de yanlış uygulandığını söyleyen bir kesim vardı. Bu salgından sonra her şey dahil sisteminin artık gündemden düşeceğini söyleyen bir kesim var. Bir kesim de diyor ki hayır, gündemden düşmeyecek. Tam tersine insanlar fakirleştiği için tatile giderken ceplerinde ne kadar paranın olduğunu bil, gideceğini bilmek isterler. Dolayısıyla her şey dahil sistemi aynen hijyen kuralları belki biraz daha üst seviyeye getirilerek devam edecek yoluna diyorlar. Siz hangi görüşü savunuyorsunuz? Her şey dahil sistemde değişiklik bekliyor musunuz?
Ee, ya, özellikle ben bu soruyu sorduğunuz için ben özellikle teşekkür etmek istiyorum size. E, çünkü gerçekten e, son herhalde on gündür ya da bir haftadır bu konu sık, sıklıkla tartışılmaya başlandı. Ama ben şunu çok net söyleyebilirim. Yani salgını her şey dahile odaklamak bence kısır bir tartışma, e, kısır bir tartışmadır. E, çünkü bu tarihte bir ilki yaşıyoruz. Yani olayı böyle e, her şey dahilde e, zemininde tartışmak e, bence çok derin bir tartışma değil. Yani bugüne kadar olduğu gibi biz bu her şey dahili uluslararası boyutu ile e, sektörle e, değerlendirdik. Çünkü biz bunu biliyoruz ki her şey dahil sonuçta bir pazarlama yöntemiydi Türkiye için. Özellikle ailelere hitap eden e, bir işletim e, sistemiydi. Dolayısıyla e, her şey dahilin bugün yaşadığımız bir e, e, salgın kriziyle e, değerlendirmek ya da bir e, ilişki kurmak bence e, doğru bir e, bakış açısı değil. Dolayısıyla e, yani her şey dahil e, şu an e, Türkiye'de ben her şey dahil uygulamak istemiyorum diye diyen bir otelciye zaten e, böyle bir e, tamam uygulamayabilirsin. E, herhangi bir yasal e, şeyi yok, zorunluluk yok. E, dolayısıyla e, her şey dahil biz sonuçta her zaman şuna inanıyoruz. Tüketicinin e, bir isteği. Eğer her şey dahil bir gün uygulanmayacaksa bunun karar vereni de tüketici olacak. Eğer misafirler bir gün gelip ya ben her şey dahil tesiste kalmak istemiyorum, her şey dahil de istemiyorum dediğinde e, zaten bu sistem kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Biz mesela bu yaşadığımız süreçte hiçbir tur operatörün otelcilere gelip de hadi biz kontratlarımızı yeniden yapalım ama her şey dahilsiz yapalım gibi bir taleple de gelmedi. Dolayısıyla e, or, her şey dahil bir ürün olarak görmek lazım. Bir pazarlama aracı olarak görmek lazım. Ve misafir bunun bir alıcısı var. Misafir bu sistemi istiyor. Dünyada da bunu en iyi uygulayan destinasyonların başında da Türkiye geliyor, Antalya geliyor. E, bu, dolayısıyla böyle başarılı olduğumuz bir şeyde de bu tartışmaya girmek e, bence e, doğru değil. Zamanlaması da bence doğru değil. Yani çünkü bugün e, biz artık bu salgının sektörün nasıl ayak nasıl etkileyeceğini tartışmamız lazım. Yani bu sektör öyle e, hızlı bir gelişim gösterse ileriki dönemlerde ya da normalleşme başlasa da e, e, olumsuz etkilerini en fazla göstereceği sektörün başında seyahat ve turizm endüstrisi gelecek. Belki bazı sektörler daha kolay iyileşecek önümüzdeki süreçte, e, daha olumlu seyir izleyecek ama seyahat endüstrisinin kendisine gelmesi biraz daha zaman alacak. Yani biz bu bunları tartışmamız gerekirken e, olayı her şey dahile e, odaklamak e, bence e, çok e, kısır bir tartışma. E, dolayısıyla ben konuşulan çoğuna hemen hemen hepsine katılmıyorum. E, dolayısıyla e, her şey dahille ilgili biz AKTOB olarak da bir e, çalışma yapmıştık geçen yıl. Bunu açıkladık. Benden önceki başkanımız Yusuf Bey zamanında, e, Yusuf Hacı Süleyman abi zamanında biz bu çalışmayı yaptık, e, sonuçlandırdık. E, dolayısıyla burada standartları biz e, bir tavsiye niteliğinde yapmıştık.
Elbette her şey dahilin içeriğini tartışabiliriz, uygulamasını tartışabiliriz ama her şey dahili değiştiren gibi bir şeye gelmek e, bu, bu doğru bir zaman değil. Burada da şu yanlışı da ben her zaman ifade ediyorum. Yani bu yanlıştan da çıkmak e, lazım. Ya bu misafir istediği sürece bu olacak. E, alıcısı var sonuçta. Bir ürün olarak görmek lazım. E, bunu, bunu isteyen kesimlere karşı da e, bu hizmet sunuluyor. Buradaki esas sorun bence normalleşme başlayıp biz tekrar normal hayatımıza girdiğimizde biz her şey dahili hak ettiği fiyattan satmamız lazım.
Evet.
Yani burada e, burada en önemli konu bence bu. Biz eğer ederini, değerini alabiliyorsak verdiğimiz hizmetin, bence bu her şey dahil olur, başka bir sistem olur, fark etmez. E, şunu bir, bu konuyla ilgili e, çok e, söyleyeceğim olduğu için biraz da uzat, uzatıyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
E, e, mesela her şey dahil Dubai'de de var. Yani bazı otellere gidiyorsunuz, tam pansiyon alıyorsunuz. Tam pansiyon dediğinizde her şey dahil farklı bir modeli. Yani bu tür sistemler dünyanın her yerinde var. E, biz burada başarılı olduğumuz bir şeyi sürekli eleştirmek de bence e, çok doğru değil. İyi yaptığımız bir şeyi de takdir etmemiz lazım. E, ileriki dönemlerde hayat normalleşmeye başladığında biz her zaman diyoruz, tamam her şey dahilin içeriğini, sunumunu tartışabiliriz. Ama en önemli konu bence hak ettiği fiyattan sattığımız sürece e, bir sorun yok bence.
Peki Erkan Bey, bir tüketici olarak sormak istiyorum bir, bir diğer soruyu. Diyelim ki geçen yıl Temmuz ayında Kemer'de beş yıldızlı lüks bir tatil köyünde bir hafta konaklama bedeli olarak on bin lira harcadım. Bu koronavirüs salgınından sonra aynı tatil beldesinde ve aynı ayda Temmuz ayında tüketici on bin lira yerine beş bin lira mı ödeyecek? Yani ucuzlayacak mı tatil yapmak? Yoksa alınan önlemlerden dolayı bu iki katına mı çıkacak? Yani tatil yapmak artık daha lüks ve daha zor ulaşılabilir bir duruma mı gelecek?
E, Hatice Hanım, e, tekrar güzel bir soru sordunuz. Bu, bu konuyla da ilgili e, çok e, yoğun e, yorumlar yapılıyor. İşte fiyatlar artacak, maliyetler artacak. E, yani öncelikle bir herkese ben buradan şu çağrıda bulunmak istiyorum. Ve bir, bir herkesin bir kere soğukkanlı ve panik yapmaması lazım. Yani bir e, ilk önce şu yaşadığımız durumu kabullenmemiz lazım. Herkesin kabullenmesi lazım. Şu an dünya nüfusunun yaklaşık yüzde altmışı evlerde e, dışarı çıkamıyor. Tüm sektörler durma noktasına gelmiş. Dolayısıyla e, sadece bu turizm sektörünü etkilemeyen, e, dünyadaki tüm sektörleri etkileyen bir krizle karşı karşıyayız. Yani buradaki en önemli konu da herkesin sağlıklı biçimde bu süreci atlatıp normal hayata dönmesini sağlamamız. Önceliğimiz bu. İkinci önceliğimiz tatil konusunda çok farklı yorumlar oluyor. İşte bu salgın tüm her şeyi değiştirecek, derinden etkileyecek. Ben bunlara da katılmıyorum. Yani elbette biz önümüzdeki altı ay, yedi ay e, bu salgının etkilerini psikolojik olarak yaşayacağız. Çünkü bu salgının yaratmış olduğu bir korku var insanlarda, sağlık korkusu var. Dolayısıyla bunun etkilerini biz yaşayacağız. Ama işin sonunda e, hayat normalleşmeye başlayacak. Başladığı zaman da biz tekrar seyahate çıkacağız. Tekrar turizm hareketi olacak. Tekrar merak ettiğimiz, görmediğimiz yerlere gireceğiz. Tekrar resort otellere gideceğiz, güneşleneceğiz, denize gireceğiz. Yani bunlardan işimiz devam ediyor, işimiz bir yere e, gitmiyor. Dolayısıyla herkese buradan bunu seslenmek istiyorum.
İkinci noktada da bu fiyatlar konusunda şunu söyleyeyim ben. Elbette şu salgın krizinin fiyatlarla e, ekonomik olarak ilgisi, yani elastikiyeti yok. Yani insanlara hadi fiyatı ben e, aşağı çektim, e, talebi arttırırım noktasında değiliz. Yani böyle salgınla e, yani ki özellikle konu sağlık olduğu sürece sağlıkla fiyat elastikiyeti bence yok, sıfır olduğu bir noktadayız. Ama şu olacaktır. E, tabii e, normalleşme başlarsa tüm ülkelerde, ki bizim ülkemizde de böyle olacak, öncelik iç pazarla başlayacak. Yani iç hat uçuşları başlayacak, iç hat uçuşları başladıktan sonra iç turizm başlayacaktır. Daha sonra kademeli olarak dış pazarlar açılacaktır. Yani dış ülkelerde başlayacaktır. E, burada da temel kriter e, salgında en fazla başarıyı gösteren ülke kimse onunla belki şehir bazında, belki havalimanı bazında açılışlar olacaktır. Dolayısıyla biz iki bin yirmi yılına çok iyi başladık. Çok ciddi büyümelerle başladık. yüzde yirmilere varan büyümelerle başladık. Ama görüyoruz ki sene sonunda böyle bir büyümemiz olmayacak. Küçüleceğiz diğer taraftan. Ama e, turizm hareketi olduğu zaman da e, insanları e, böyle daha rahatlatacak ya da cezbedecek işletmelerimiz mutlaka bir takım e, kampanyalar yapacaklardır. Yani iş, iç turizmde biz biliyorsunuz erken rezervasyonlarımız e, Aralık ayı sonu gibi başlar. E, Nisan sonu, Mart sonu gibi tesisine göre değişir, biterdi. Belki biz e, tekrar otelleri açtığımızda bu erken rezervasyonlarını ya da kampanyalar, kampanyalar yaparak başlayacağız. Bu son derece normal bir şey olacak. Çünkü burada bir herkesin e, pozitif ve olumlu bir e, şekilde işe başlamasını isteyecektir. Misafirlerimize de e, bu şekilde kampanyalarımız olacaktır. Dolayısıyla tesisten değişe değişecek ama bu tür e, turizmi hareketlendirecek e, kampanyalar mutlaka yapılacaktır.
E, o zaman işletme sahiplerine önceliği iç pazarda, umutlar iç pazarda ilk aşamada diyoruz. Doğru mu bu yorum olarak?
Çok e, çok
Yani ilk beklenti iç pazarda.
çok şey değil, e, net değil Hatice Hanım. Çünkü burada şu yanılgıya girmemek lazım. Yani iç pazarla tüm tesislerde olmaz ya tesisasyon da olmaz. Ama şu kesin, e, turizmi biz konuşmaya başlayacaksak, yani iç turizm başlayacak, e, eğer turizm hareketi başlayacaksa bu öncelikle kendi ülkemizdeki seyahatle başlayacak. Yani nasıl biz dış hatları, iç hatları açmadan dış hatları açmayacaksak, ülkede önce bir turizm hareketi olacaksa bu iç turizmle başlayacak ve dış, dış turizmle de desteklenecektir. E, şunu da unutmayalım, biz Türkiye'de turist ağırlayan bir ülkeyiz. Yani bizim turizm yapımız e, dış turizm odaklıdır. Yani Türkiye turizm hareketinin yüzde sekseni, seksen beşi dış turizmle oluşuyor.
Evet.
Dolayısıyla e, mutlaka dış turizmin de olması gerekiyor ki biz turizm faaliyetinden e, tam bahsedelim. Yani iç turizmle başlayacak ama dış turizmle de devam etmesi lazım.
Peki şöyle bir e, yöntem de, uygulamada gelebilir mi? Mesela diyelim oteliniz bin kişilik, bin yataklı. Bakanlık diyor ki önlemler çerçevesinde bin yatağı doldurmayacaksın, beş yüz e, misafir ancak alabilirsin. İşte e, lokantanın e, üç yüz kişilik olmasını yasaklıyoruz. En fazla elli kişi ağırlayabileceksin. Bu tür kısıtlamalar söz konusu olabilir mi? Bu da sizin maliyetleri daha da artırabilir mi?
E, Hatice Hanım, e, tabii e, burada şunu unutmamak lazım. Yani e, şu an yaşadığımız süreç salgın yaş- krizini yaşıyoruz ve tamamen insan hayatıyla e, bağlantılı e, bir konu maalesef. E, yani sadece e, e, sa- sağlık, bunun yanında e, vefat olaylarının da yaşandığı bir süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla burada e, bilim kurulunun tavsiyeleri son derece önemli olacaktır.
Evet.
Biliyorsunuz ilk günden bu iş başladıktan bugüne kadar hep e, sosyal mesafe kuralları her ortamda bize hatırlatıldı ve uygulanması istendi. Çünkü biz biliyoruz ki elbette ekonomi, ticaret son derece önemli ama bunun yanında da sağlık her şeyin başı, yani sağlık her şeyin e, başı olduğu için bu noktada da mutlaka biz de bilim kurulunun tavsiyelerini alarak buna göre de e, iş süreçlerini ilk belki beş altı altı ayda biz bunu uygulayacağız. E, çünkü dünya da böyle yapıyor. Dolayısıyla burada her ne kadar bizim kendi bilim alanımız olmasa da sağlık alanı, yani oradaki tavsiyelere göre iş süreçlerimizi mutlaka biz de e, şekillendireceğiz. Belki şekillendirmemiz de gerekecek bu noktada. E, ama şunu e, söylemek de lazım. E, tabii yani ilk başladığımızda tesislerimiz hemen dolmayacak. Yani e, şöyle bir beklentide olmaması lazım. Yani yüzde yüz doluluklar, yüzde yetmiş doluluklar olmayacak. Yani dolayısıyla e, sosyal mesafe kurallarını biz mutlaka riayet edeceğiz otellerimizde ama e, böyle e, çok ciddi, e, hadi en iyi ihtimalle diyelim Temmuz ayı gibi e, bir turizm hareketi başlarsa da bizim Antalya'da biliyorsunuz Temmuz ayında biz iki buçuk milyon yabancı turisti sadece ağırlıyorduk. Sadece bir ayda.
Evet.
Dolayısıyla öyle bir rakamda olmayacak. Dolayısıyla zaten düşük ölçekli bir turizm hareketi olacaktır. Onu buradan ifade etmek isterim.
Peki e, bu yaz e, sizin bir de sloganınız var eğer yanlış hatırlamıyorsam. Mevlana'nın sözüyle galiba turistleri bu yaz e, davet edeceksiniz değil mi? E, o da bir slogan olarak kullanılacak galiba. Doğru mudur? Siz aynı zamanda turizm Acentası'nda da yönetim kurulundasınız.
Evet. E, e, Hatice Hanım, e, gerçekten teşekkür ederim size. Çok böyle dolu dolu, çok güzel sorular e, soruyorsunuz. E, her boşluğu dolduruyoruz. E, çünkü çok ciddi soru geliyor bize.
Rica ederim.
E, bu noktada tanıtım ve iletişim stratejisi çok önemli bu salgın krizinde. E, demin ilk sorunuza gittiğimizde şu soruyu sormuştunuz, yani bu dönemde neler yapıyorsunuz diye. Aslında bu dönemde yaptığımız şeylerin e, noktalarından biri de iletişimi, misafirlerimize iletişimi sıkı tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun da iki tane bacağı var açıkçası. İlki e, Türkiye anlamında e, Türkiye Turizm ve Tanıtım e, Geliştirme Ajansı'nın yürüttüğü e, ülke e, iletişim stratejisi var. Burada da e, Together Today, Birlik Zamanı diye bir kampanya oluşturuldu. Bu kampanyanın içinde beş altı tane farklı filmler yapıldı. İşte biri Mevlana'nın sevgi ifadesiyle tüm dünyaya e, bu zor zamanda sevgiyle be- beraber olan çağrısı yapılıyor. E, bir başka kampanyamızda e, Mercan Dede'nin müzikleriyle Türkiye'nin farklı bölgelerinin e, tanıtımı yapılıyor. E, bir başka filmde Türkiye'nin gastronomi e, özellikleri, ünlü aşçıların e, yemek servisleri anlatılıyor. E, bir başka e, filmde de Türkiye'nin sağlık e, turizmi, sağlık altyapısının güçlü olduğu bunlar anlatıyor. Tamamıyla bunlar sosyal medya kanallarında e, ve e, yeni bir site oluşturuldu. live turkey nokta org altında ve tüm bu filmler bu sitenin içerisinde Türkiye'nin iletişim stratejisi oluşturuldu. Çünkü bu dönemde iletişim stratejisiyle tanıtımı ayırmak gerekiyor. Çünkü şu an turizm hareketi durduğu için tanıtımdan daha çok iletişimi sağlamamız lazım. Eğer bir destinasyon yakın zamanda açılacaksa tanıtım faaliyetlerine o zaman başlayacağız. Ama tanıtımla ilgili de her türlü e, çalışmalar hazır halde. Sadece biz ya işte bir ülke uçuşlara izin verdiği anda biz hemen o tanıtım ayağına da başlayacağız. İkinci noktada bizim Antalya anlamında da biz burada Antalya Valimizin koordinasyonunda e, geçen hafta bir toplantı yaptık. Antalya'mızda da e, Güneş ve Daha Fazlası adı altında bir kampanya başlattık. E, dört dilde misafirlerimize yönelik e, bir mektup, e, tüm paydaşlarımızla beraber bir mektup hazırladık. Ve bunu otellerimizde konaklamış olan e, misafirlerimize sosyal medya ara- aracılığıyla ve e, elektronik posta aracılığıyla ulaştırıyoruz. Burada verdiğimiz mesaj da bu zor zamanlarımızda Antalya olarak kendimizi hatırlatıyoruz. Onların yanın, yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. E, bu salgın bittikten sonra ve tekrar e, hayat normale döndükten sonra tatil noktası için Antalya'nın hazır halde onları beklediğini ifade ediyoruz. Yani bu dönemde iletişim stratejilerimizi misafirlerimize sıkı bir şekilde tutuyoruz.
İletişim. Ee, son sorum Erkan Bey, yorduk sizi, kusura bakmayın. Ee, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, yani bu yaz, Ekim'i de katarak soruyorum.
Estağfurullah.
Almanya'dan, Rusya'dan, İngiltere'den turist bekliyor musunuz?
Tabii yani e, biz hiçbir zaman e, Hatice Hanım umudumuzu kaybetmedik. Çünkü biz turizm sektörüne inanıyoruz. E, e, kendi bilgi birikimimize, deneyimimize inanıyoruz. Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Biz son e, iki haftadır çok yoğun görüşmeler yapıyoruz. Yani gerçekten normal zamandan daha fazla çalıştığımızı ben buradan ifade ediyorum. Hem e, birlik olarak e, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve tüm federasyon olarak biz tüm uluslararası paydaşlarımıza görüşüyoruz e, Hatice Hanım. Yani buraya turist gönderen tüm ülkelerdeki operatörlerle yakın ilişki içerisindeyiz. Ve hepsinin bize ifade ettiği şu, ya biz e, havala e, uçuşlarımızı Antalya'ya göndermek istiyoruz, misafirlerimizi göndermek istiyoruz. Yani bu sadece e, Antalya ya da Türkiye için değil, kendi e, ticari e, sürdürülebilirlikleri için de son derece önemli bir konu. Dolayısıyla herkesin beklediği ülkeler arası kısıtlama kalktığı anda yani ha, uçakların havalanması noktasında herkes hazır halde bekliyor. Çünkü turizm sektörü e, artık o kadar büyük bir sektör haline geldi ki dünyada. Yani herkesin e, milyonlarca insanın bu sektörden ekmek kazandığı, evine ekmek götürdüğü bir sektörü ifade ediyor. Dolayısıyla herkesin hayata normalleşmesine başlayıp ticari faaliyetine devam etmek istiyor. Biz yaptığımız görüşmelerde ben şunu inanıyorum ve şunu da gördüm açıkçası. Yani Almanya hükümeti ve Türk hükümeti karşılıklı olarak uçuş ağına başlattıkları anda Almanya, Antalya'da turizm faaliyeti hemen başlayacak. Çünkü burada oteller hazır, orada da operatörler hazır. Aynı şekilde Rusya'da eğer Rusya hükümeti bu salgını kontrol altına alıp biz de burada salgını kontrol altına alıp karşılıklı olarak uluslararası uçuşlar başladığında turizm hareketi hemen başlayacaktır. Ben bu konuda ümidimi hiçbir zaman kaybetmedim. Buradaki temel unsur, e, bize hep soru soruyor. Ne zaman başlar, ne zaman başlar? Biz de bu sorunun cevab- cevabını kolay veremiyoruz. Çünkü buradaki en önemli unsur ülkelerin uçuş, uçuş, uçuş kısıtlamaları kalkmadığı sürece bu konuda bir yorum yapmak çok zor. Ama şunu kesin söyleyebiliriz ve inanıyoruz. Eğer ülkeler uçuş kısıtlamasını kaldırırsa mutlaka operatörler bir şekilde Türkiye'ye turist göndermeye başlayacaklar. Bu her hem kendileri için hem de otelcilerin ticari faaliyeti için son derece önemli. Aynı zamanda şöyle bir senaryoyu da konuşuyoruz. Eğer biz e, Temmuz, Ağustos gibi bir noktada uçuş trafiğini başlatırsak e, ve yeni bir salgın kriziyle karşı karşıya kalmasak ve kontrol altına alınırsa bu iş, biz büyük ihtimalle Kasım ayına doğru da sezonu da uzatma şansımız olabilir. Bu konuda ümidimiz de var. Ama dediğim gibi buradaki en önemli e, unsur Hatice Hanım, özellikle her zaman altını e, özellikle çizmek istiyorum. E, salgının kontrol altına alınması. Buradaki bizim temel e, faktörümüz bu. Çünkü bu salgın kontrol altına alındıktan sonra uçuş yasaklarının kalkması lazım. Bizim e, faaliyetimizin olması için, turizmin olması için uçuş ağının mutlaka serbest bırakılması lazım.
Evet. Onun için de önce sağlık diyoruz ve dileriz umutlarınızın gerçeğe dönüştüğü bir sezon olur. En azından Temmuz'dan sonrası için bunu yaşayabilirsiniz. Antalya üç T gündeme konuk olduğunuz için Sayın Erkan Yağcı size teşekkür ediyoruz. Konuğumuz Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Sayın Erkan Yağcı'ydı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.